Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Nedim Yıldız. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün traktörümüz Başak 2060 BB'ye kılıf takacağız. Tam çift sezonda başlıyor. Yani çizilmesini istemem. Bunun bir önceki kılıfını beraber sipariş vermiştim. Şu andaki fiyat farklıdır. Ondan yanlış bilgi vermek istemiyorum. Öteki eskidi, bu kaldı. Yardım brandadan aldım. Bu Manisa üretim olması lazım. Kapıda ödemeli. Ben buradan ödemiştim. Çoğu insan bunu takamıyor. Aslında çok da zor değil. Kolay da değil. Zor da değil. Bakalım nasıl güzel olacak mı? Beraber takalım. Şöyle kılıfı bir açalım. Bunlar bakır kaporta olarak bir de saç kaporta olarak iki tip varmış kılıfı. Oo. Alacalı beleceli. <laughs> Şu naylon olan yer arka tarafı. Şöyle. Hadi bakalım bismillah. Şimdi bunu bir kaputu kaldıralım arkadaşlar. Kaputu kaldırdıktan sonra şunu şöyle bir denkleştirelim. Denkleyelim. Şöyle. Şurası açma kapatma mandalının olduğu yer. Şöyle. Arkaya doğru. Bunları buradan zaten şey yapacağız. Lastikleyeceğiz daha. Daha sertleştireceğiz. Evet. Bu naylon olan yer. Göstergelerin olduğu yer. Şöyle arkaya alalım. Şimdi ilk olarak şöyle burayı tam düz yaptıktan sonra şu teneke kısmı şöyle yamıyoruz arkadaşlar içeri doğru. Şöyle yamıyoruz. Bu teneke kısmı da aynı şekilde. Hep bunlar tenekeli zaten. Şimdi bunu çekerek tam şu lastik hizasının, lastik demeyeyim de şu dikiş hizasını düz gelecek şekilde getirdikten sonra bunu şöyle gerdirip şöyle hop, tamam, birinci kademeyi yaptık. Şu arkaya doğru gerdiriyoruz gergin olsun diye. Şimdi buradan önce şu arkayı yapalım bir kez. Hop. Şunu gerdiriyoruz arkaya doğru. Tamam. Şimdi diğer tarafa geçelim. Hep gerdirme. Hep gerdirme işlemi.
Evet. Şunu yapalım gerdirdik direkt. Tamam. Şimdi sıra burada. Buranın diğer tarafı da olması lazım. Canavar nasıl? Şunda olması lazım. Evet, altta kalmış. Evet. Tamam. Şimdi orta bölmeler yapıyoruz. Hep maksat gerdirmek. Her tarafı gerdire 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 düz şekli buluyoruz. Aslında zor değil. Sadece bazıları çamurluk kısmına kılıf alıyor. Şu çamurluk kısmının kılıf takması biraz daha zor oluyor. Ne oluyor? Şurada plastik oluyor. Plastiği söküyorsunuz. Sonra takıp tekrar plastiğini de yine takmak zorundasınız. Şunları istiyor mu sökülmek bilmiyorum. Şunları istiyorsa bunlar da sökülüyor. Yani şu da sökülüyor. Şu tutamaç da sökülüyor. Yani o biraz teferruatlı. En basiti bu, daha basit. Yaptık mı burayı? Oo. Traktörün çehresi değişti ya. <laughs> Traktörün şu anahtarı alalım. Şuraya koyalım. Şimdi burada şuradan içeriye şu yine demiri sokacağız. Heh. Şöyle biraz da yamalım ki. Evet. Girdi mi kalsın. Öbür tarafta yapalım aynen. Şöyle yamalım. Çünkü oraya el girmiyor. Evet. Tamam. Burayı da sabitledik. Tamam. Şimdi şurada bir ipler çıkacak arkadaşlar. Bu ipleri de böyle buradan bağlayacağız. Tamam. Diğer tarafa geçelim. Şu ipi de şu demire bağlıyoruz. Çözülmeli bile değil. Direkt bağlayalım. Bu var ya, sadece bu traktör için değil. T580'ler dahil olsun yani. Bütün traktörler için. Ya ne Holland olsun, başka traktör olsun hiç fark etmez. Aynı yöntem, aynı sistem. Gerdire gerdire düzenli şekilde takmak. Şimdi buraya geçelim. Şimdi bunlar böyle geçmeceli. Şöyle geçip bıraktığınızda da burayı gerdiriyor. Anahtarı takalım yerimize. Şöyle alttan şöyle ortaya alalım anahtarı.
Şu çakmaklık olan bölüm kalsın. Çünkü orada 12 volt çıkışı var. Güzel oluyor. Şöyle gösterge de güzel. Burada bir açıklık olacak böyle giderken. Bunu da şu cebinde bakalım neler varmış. Heh, evet. Başka bir şey yok. Şimdi bu çengeler arkadaşlar ne işe yarıyor? Şu işe yarıyor. Buradan şöyle takılıyor lastikten. Sonra biraz da yamalım elimizle. Bunu böyle gerdirerek şöyle şurayı takıyoruz. Diğer tarafa da burada bir lastik var. Lastiği de bu çengeli geçireceğiz. Şöyle elimizle falan yamdıralım. Açılmasın. Tamam. Buradan da gerdirdik. Bunları yine içine koyalım. Başka bir yerde var mı? 4 tane koymuşlar bu çengelden ama başka bir yerde var mı diye bakıyorum. Başka bir yerde gerilecek bir yer yok. Şimdi şunu şöyle açın. Hop. Şunları da böyle düzeltin. İşten telleri. Çıkmaz onlar kolay kolay da. Tamam. Nasıl oldu? Gergin bir şekilde bu şeyi de yapabiliriz. Ama kılıfta güzel yapmışlar. Buradan yardım brandaya da teşekkür etmek istiyorum. Güzel oturdu. Şimdi alıp da takıp oturmayanlar da var. Böyle değişik yerlerinden sorun çıkanlar da var. Bir sorun da çıkmadı. Bir dikiş sorunu da çıkmadı. Adamların brandası güzelmiş. Şöyle bir gezdireyim. Etrafını öyle bitirelim. Şurada biraz esneklik var. Şurada iki tarafta. Şu esnekliğin haricinde bir şey görünmüyor. Şöyle. Şurası falan. İçe geçelim.
Hop. Bu naylonlar bir müddet sonra eskiyor. Şuradan şöyle keserek, şuradan keserek, şu sağlam ipi de kopartarak, onu da keserek, daha doğrusu kopartmayın da, onu da keserek burayı boşaltabilirsiniz. O zaman da bir müddet sonra artık daha güzel görüş, göstergeleri daha iyi görebilirsiniz. Şu anda yeni olduğu için çok güzel görünüyor da bir müddet sonra burası eskiyebiliyor. Ama diğer yerleri dayanıyor bayağı bir arkadaşlar. Şurada hafiften bir açıklık var. Şurada da şöyle. Ama pek bir zararlı değil. Genel olarak kılıf 10 numara oldu. Abone olmayı unutmayın. Traktör inceleme videoları, köy tarım videolarını izlemeyi seviyorsanız kanalıma rahatlıkla abone olabilirsiniz. Tabi abonelik ücretsiz tamamen. Bunu söylemeden geçmeyeyim. Yani bütün YouTube'daki abonelikler ücretsiz. Kendinize çok iyi bakın. Bir tane videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.